Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte edebiyat, tarihi ve din ilişkisini, Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemlerini, e, Türk Edebiyatı'nın e, dönemlerini ayrıntıyla işleyeceğiz ve Dede Korkut hikayelerini, cenknameleri, mesnevileri ve halk hikayelerini de işleyeceğiz. Bunları işleyip dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Edebiyatın en yoğun ilişkisinin olduğu bilim dalı tarihtir. Eserin yazıldığı dönem hakkında bilgi edinmek için tarihten yararlanıyoruz. Fakat sadece tarihten yararlanmıyoruz. Örneğin şöyle, e, biz tarihten yararlanıyoruz fakat tarihte edebiyattan yararlanıyor. Şimdi edebiyat tarihi, yani tarihi bilgileri aldığı gibi hemen aynı gördüğü şekilde yazmıyor. Onları kurguluyor ve onları kurguladıktan sonra değiştirerek aktarıyor. Yani e, aynen mesela aynı gördüğü şeyi aktarmıyor. Yani değiştirerek, kurgulayarak aktarıyor. Fakat tarihlerinde bir oynama yapmıyor. Tarihleri çünkü bilimsel olarak olması gerekiyor. Fakat biraz kurguyu katıyor içine. Burası böyle arkadaşlar. Edebiyat din ilişkimize bakalım. Evet, edebiyat din ilişkisi. Din, edebi dönemleri belirleyen önemli etkenlerdendir arkadaşlar. Edebiyatın dini hayata, dini hayatında edebiyata ve dile etkisi yadsınamaz. Yani edebiyat hem dini hayata hem de dini hayatın da edebiyata ve dile etkisi, yani böyle nasıl desem şöyle, dini hayatın bize etkisi olduğu gibi edebiyatın da dine etkisi var. Yani çift taraflı olarak birbirleriyle karşılıklı olarak etkileşimdeler diyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen diğer bir konumuz olan Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemlerini inceliyoruz. Şimdi Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemlerini şöyle ayırıyoruz. Birincisi İslamiyet öncesi, ikincisi İslamiyet etkisi, üçüncüsü Batı etkisi olarak ayırıyoruz. İslamiyet öncesi hem sözlü hem yazılı olarak ikiye ayrılıyor. Sözlü dönem belgelerle kanıtlanan ilk ve en eski dönemdir arkadaşlar. Sözlü edebiyat mitolojik dönemde oluşmaya başlıyor. Bu dönemde şamanizm, Budizm ve Manihizm gibi etkiler var, dini etkiler var. Sözlü edebiyat dini, dini törenlerle oluşuyor. Sığır, şölen, yuğ adı verilen törenlerde şiir, sö- şiirler söyleniyor. Sığır, e, avların e, ava çıkmadan önce yapılan törendir.
Şölen ise ziyafet töreni, avlardan galibiyet sonuçlanmış savaşlardan sonra düzenlenen ziyafet töreni diyoruz. Yuğ ise nedir? Bir kişinin ölümü üzerine yapılan cenaze törenidir. Kam, baksı, oyun, şaman, ozan gibi şiirlerde şairler, e, bu bunlar, bu kalıplar şairlerin isimleri. Belli başlı verilen e, isimler. Mesela kam, baksı, oyun, şaman, ozan gibi. Şiirler kopuz adı verilen bir çeşit telli, ta, telli saz eşliğinde söylen, söylenmiştir. Şiirlerin nazım birimi dörtlük, hece ölçüsüyle. Neden? Zaten İslamiyet öncesi. Zaten oraya divan girmemiş. O yüzden hiçbir etki olmamıştır diyoruz. Ee, şiirler kopuz eşliğinde söylenir demiştik. Nazım birimi dörtlük, hece ölçüsü hece ölçüsüyle söyleniyor ve yarım uyak kullanılıyor. Uyak düzeni ise A B A B, C C C B, D D D B şeklinde. Yabancı dillerin etkisinden uzak, yalın bir dille söyleniyor. E, doğa, kahramanlık, ölüm gibi konular işleniyor. E, koşuk, sagu, sav, destan bu dönemin e, ürünleridir arkadaşlar. Sözlü edebiyat ürünlerine ulaşabileceğimiz en önemli kaynak ise Divan Lügat Türk adlı eserimiz. Yazılı dönem Türk Edebiyatı Göktürk ve Uygur olarak ayrılıyor arkadaşlar. Göktürk'e bir dedim. Göktürk'te önemli gelişmelerden biri arkadaşlar Orhun yazıtları, Orhun kitabeleri, Orhun abideleri. Bir sürü adı var. Şimdi eserler Göktürk alfabesi yani Runik alfabe ile yazılıyor. on sekiz harfli Göktürk alfabesi Türklerin ilk ulusal alfabesidir. Nazım birimi dörtlüktür. Göktürkçe yazılan eserlerde dil nedir? Son derece sade ve ölçü hece ölçüsüdür. En önemli eserimiz ise Orhun yazıtları, Orhun kitabeleri ya da Orhun abideleri, Göktürk kitabeleri denilebilir, Göktürk abideleri denilebilir. Bir sürü adı vardır arkadaşlar. Bunun, bu kitabelerin, bu abidelerin as, asıl önemli özelliği nedir? Asıl önemli özelliği burada yalın dil işlenmiştir arkadaşlar. Bunların bir sürü özelliği var. Ee, ilk olgun yazılı ürünlerdir. Nutuk özelliği taşınmıştır. Yalın bir dil kullanılmıştır. Yazarı Yolluk Tikin'dir. Evet arkadaşlar, e, başka önemli özellik de burada e, atasözleri ve deyimler kullanılmıştır. Anlatımda benzetmeler ve aliterasyonlara yer verilmiştir. Dikili üç taştan oluşur ve bunlara bengü taş denir. Bu da çok çok önemli özelliğidir. Yıldız atalım.
Evet, Tonyukuk anıtı, Kültigin anıtı ve Bilge Kağan anıtı. Bu üç anıt nedir? Burada Göktürk abidelerinden ya da e, Orhun kitabelerinde olan anıtlar. Şimdi Tonyukuk anıtı. Şimdi Göktürklerin dört e, Kağan'ına vezirlik yapan Bilge, Bilge Tonyukuk tarafından kendi adına yedi yüz yirmide yazdırılıp dikilmiştir. Burada önemli olan Tonyukuk eşittir Bilge Tonyukuk. Aklınıza geldi, bitti. Kültigin anıtı bin yedi yüz otuz ikide, yedi yüz otuz ikide diktirilmiş. Bu anıtta Doğu Göktürkleri elli yıl süren Çin tutsaklığından kurtaran Kutluk Kağan'ın büyük oğlu Bilge Kağan'ın ağzından e, kardeşi Kültigin'in ölümü ve onun yas töreni için işleniyor. Burada Bilge Kağan aklınıza gelsin. Bilge Kağan'ın anıtı ise e, Bilge Kağan adına diktiriliyor. Anıtta Bilge Kağan'ın e, üstün gücü anlatılıyor diyoruz. Dedik ki biz bu e, sözlü ve yazılı dedik. Yazılı dönemde de e, Göktürk ve dedik Uygur dönemi olarak ayrılıyor dedik. Uygur döneminde önemli olan şey nedir? Burada Uygur döneminde arkadaşlar hemen şöyle gösterelim. Uygur döneminde Manihizm. Manihizm de zaten biliyorsunuzdur. E, Manihizm bunlar bunlara et yemek yasak. Bu dine bu dine girenlerde et yemek yasak, savaş yapmak yasak. Artık bunların hayat, hayat ve yaşam tarzları değişiyor arkadaşlar. Eserler on dört on sekiz harfli Uygur alfabesiyle yazılıyor. Şamanizmi bırakıp Manihizmi benimseyen Uygurlar bu alfabeyi Mani dinine mensup onlardan almışlar, olanlardan al, alıyorlar. Ee, eserlerde Mani ve Buda dinlerinin etkisi fazladır. Burada önemli önemli çok önemli şeyler var. Ee, Uygur döneminde önemli eserler Altın Yörük, Sekiz Yükmek, Irk Bitik, Kalyanam Kara, Papam Kara. Bunları adımız gibi bilmemiz lazım. Evet, İslamiyet'in etkisiyle gelişen Türk Edebiyatı. Dedik ki İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisi Türk Edebiyatı ve Batı etkisi. İslamiyet etkisinde geçen Türk Edebi-, gelişen Türk Edebiyatı'nda halk ve divan olarak ayrılıyor. Ve bunların e, özelliklerine de burada pek değinmemiş. Halktan daha sade bir dil, daha hece ölçüsü dörtlük kullanılırken e, zaten bildiğiniz gibi divanda e, ağır diller ve aruz ölçüleri kullanılıyor. İslamiyet'in etkisiyle gelişen Türk Edebiyatı e, burada Kutadgu Bilig, e, geçiş dönemi olarak adlandıran bu dönemin eserleri Kutadgu Bilig, Divan Lügat Türk, Atabetül Hakaik ve Divan Hikmet'tir diyor. E, iki koldan ele alınıyor halk ve divan, benim dediğim gibi. Batı etkisine geçen Türk Edebiyatı'na geçmiş. Batı etkisine geçen Türk Edebiyatı Bu dönem Tanzimat, Servet-i Fünun, Milli Edebiyat, Cumhuriyet Edebiyatı dönemi ve Fecr-i Ati, Fecr-i Ati buraya eklemediği için ekledik diyoruz. Geçelim şuradaki özelliklerimize. Şimdi bir de Türkçenin Türkçenin yazı Türkçenin tarihi gelişimine bakacağız. Eski Türkçe, Türkçenin e, Türkçenin sekizinci yüzyıldan e, on üçüncü yüzyıla kadar kullanıldıkları tek yazı dili Eski Türkçedir. Eski Türkçe Göktürk, Uygur, Karahanlı. Göktürk'te zaten Orhun kitabeleri, Bengü taşlar var. Bunları biliyorsunuz. Uygur döneminde e, zaten biliyorsunuz Manihizmi kabul ediyorlar ve bu Manihizmi kabul ettikten sonra e, artık yaşam tarzları değişiyor. Burada dört e, ırk bitik, altın yörük, sekiz yükmek ve Kaynanam Kara Papam Kara dört tane önemli eser var. Adımız gibi bilme, bilmeliyiz dedim. Karahanlı döneminde ise ve geçiş dönemi eserler var. Karahanlı dönemine ise Hakaniye Türkçesi deniyor. Karahanlı döneminde Kutadgu Bilig, Divan Lügat Türk, e, sonra Atabetül Hakaik gibi eserler var. Göktürk, Köktürk kitabeleri, Uygurlardan kalan dini ve hukuki metinler, Karahanlar devrinde yazılan Kutadgu Bilig, Divan Lügat Türk ve Atabetül Hakaik gibi eser, eserler eski Türkçe ile yazılmış. Kuzeydoğu Türkçesinde, şimdi arkadaşlar Orta Türkçe'de biliyorsunuz ki Mesneviler e, vardı. E, Kuzeydoğu Türkçesinde e, burada Kuzeydoğu Türkçesi olmak üzere iki koldan gelişiyorlar. Eski Türkçenin özelliklerini koruyup gelişerek devam ediyorlar. Batı Türkçesinde ise biliyorsunuz Dede Korkut hikayelerini işlediğimizde zaten tekrar göreceksiniz. Dede Korkut hikayelerinde Oğuz ili geçmişti biliyorsunuz. Batı Türkçesi değil mi? Oradan da ayırt edebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle Dede Korkut hikayelerini de işleyecektik. Hatta halk hikaye, mesnevi ve cenknameleri de işleyecektik. Onu arkadaşlar diğerki dersimizde işliyoruz. Süremiz dolmak üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın tekrardan arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İyi günler dilerim.